Merhaba arkadaşlar, bu paylaşımımda sizlere 3 renkli çok güzel bir tığ işi model anlatacağım. Bunun için ben 3 renk böyle kombin ettim. Orta kalınlıkta bir ip ve şöyle 2.50 milim tığ kullanacağım. Bu şekilde. Şimdi ilk önce en koyu rengimle başlıyorum. Bunun için ben modeli anlatacak kadar bir zincir çekeceğim. Bunun için önce şöyle bir doluyoruz ipe ve onun içinden bir tane ilmek çıkararak başlıyoruz. Bismillah diyelim. Bu şekilde içinden geçirerek, çok gevşek değil, çok da sıkı değil bir zincir çekelim. Siz bunu battaniye yapacaksanız bu zinciri çekeceksiniz ve 110 santim ölçersiniz. Çünkü çeker model, biraz çekme yapar. 1 metrelik falan bir battaniyeniz olur. Şimdi bu şekilde zincirimi çektikten sonra şöyle 1 2 daha çektim. 1 2 3 4 gözden sonra şu 5.ye batıyorum. Şu şekilde bir tane doladım ve 5.ye batıyorum. İçinden bir ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde çıkardım, çektim. Bir zincir çektim. Tekrar doladım. Tekrar battım. Aynı yere. Zincir çekmeden tekrar doladım. 1 2 3 sayıyorum. Üçüncüye tekrar batıyorum. Tekrar zincir çektim. Tekrar aynı yere battım. Zincir çekmedim. 1 2 üçüncüye tekrar battım. Tekrar zincir çektim. Üçüncü göze tekrar battım. Aynı göze yani. Çekmedim zincir. Tekrar yine 1 2 3. göze battım. Ve bir zincir yine çektim. Aynı yere battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Arkadaşlar sıra sonuna kadar ördüm. Toplam 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane V yaptım. Şimdi koyu renkten açık renge doğru gidiyoruz. Bu ipimi buraya takıyorum. Taktım.
Bir tane de sağlamlaştırdım ve döndüm. Şimdi tekrar doluyorum ve şuraya batıyorum. Şu 3 tane saymıştık arada, buraya batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Zincir çekmeden tekrar doluyorum. Tekrar aynı şu ortaya batıyoruz. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar batıyorum. Doluyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Sıra başına kadar beraber örelim. Arkadaşlar bunun sıra başına kadar geldim. Şimdi şu burada bir püf noktası vermek istiyorum. Şimdi altta 9 tane V yapmıştık. Burayı da 9 yapıyoruz. Yani bunu büyük parçalarda nasıl verev gitmesini engelleyebilirsiniz. İlk başa ben şuraya yapmadık. Buraya yapmadığımız için bu şekilde yaparak ve şimdi en son şuraya bir tane batıyoruz. Buradan en son yine bir V yapıyoruz. Bir zincirimi çektim. Tekrar aynı yere batarak yaptım.
Şimdi beyaz ipimi alıyorum. İpimi bağladım. Aynı tekrar yine doladım bir tane ve şu en alttaki şu orta V'nin ortasına batıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Zincir çekmiyorum. Tekrar doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Zincir çekmiyorum. Bu ortaya batıyorum. Aynı şekilde yine sıra başına kadar beraber örelim. Bunu gevşek örmenizi tavsiye ederim ben. Çok sert olur yoksa örgünüz. Veya bir kalın şişle örebilirsiniz. İpinizden bir kalın numara tığla pardon. Ve yine en sona bakın, en sona yine en son V'nin içine battım. Bu şekilde örgünüz çapraz gitmeyecektir arkadaşlar. Şimdi alttaki ipi artık kesmiyoruz. Bu şekilde alıyoruz. Bir tane zincir çekip sağlamlaştırıyoruz ve dönüyoruz. Aynı şekilde yine bir alt sırada bu krem rengine batmıyoruz. Hardal rengi olan yere batıyoruz. Tekrar zincirimizi çekiyoruz.
Bu şekilde tekrar ederek örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Ben birkaç sıra öreyim geleyim. Daha net fikriniz olsun sizin. Orada buluşalım. Arkadaşlar modelimiz ortaya çıksın diye ben birkaç sıra daha ördüm. Model bu şekilde oluyor. Kenarları da böyle oluyor. Bakın çok bir problem olmaz. Bu zaten buraya biye geçecek. Arka yüzü burası, ön yüzü burası. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Yapan arkadaşlara kolay gelsin.